Bir kere kafamıza çivi gibi çakacağız. Türkiye, Azerbaycan kardeştir. Azerbaycan Türk'ü var, bizlerle beraber bizim kardeşimiz olarak var. Dolayısıyla iki millet dediğimiz, iki devlet dediğimiz, tek millet dediğimiz mesele bu. Bizim birbirinden ayrılmamız mümkün değil. Dolayısıyla biz aynı kökün efendim e, uzantısıyız ve bu konuda biz kederde ve kıvançta biriz, beraberiz. Dolayısıyla yapılması gereken ne varsa, kendimiz için ne yaptıysak, kendimiz için ne istediysek aynı şekilde Azerbaycanlı kardeşlerimiz için de aynı şeyi istiyoruz. Aynı şeyleri yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Peki olayın esası nedir? Olayın esası arkadaşlarım, Azerbaycan, Karabağ başta olmak üzere Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal eden bir işgalci, saldırgan, barbar bir Ermenistan var. Bu işgal gerçekleştikten sonra barışçıl yollarla, diyalogla, siyasi bir takım çözümler bulunması için biraz önce Sayın Büyükelçimiz de bahsettiler. Çalışmalar var. Kim yapıyor bunu? Birleşmiş Milletler yapıyor. Kim yapıyor? Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı yapıyor. Nasıl yapıyor? Bir Minsk diye bir grup kurdular. Şimdi şu anda Azerbaycan'a Temmuz'da, Eylül'de yapılan saldırılar sonucunda artık yeter diyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendi ülkelerini savunmak, kendi milletini savunmak ve işgal altındaki topraklarını geri almak, öz topraklarını geri almak için bir mücadeleye girdiler. Bu mücadele başladıktan sonra bir takım çevreler diyalog demeye başladılar. Diyaloğu hatırladılar. Müzakerelerden bahsediyorlar. Görüşmelerden bahsediyorlar. Barışçıl yol ve yöntemlerden bahsediyorlar. Siyasi çözümlerden bahsediyorlar. O insanlara sormak lazım. otuz yıl nerede, ne yaptılar? otuz yıl boyunca Azerbaycan, Azerbaycanlı kardeşlerimiz diyalog için bekledi, siyasi çözüm için bekledi, müzakere için bekledi. Ne yapıldı bugüne kadar? Bunun cevabı sıfır. Dolayısıyla Azerbaycan kardeşlerimiz, Azerbaycan Türk'ü hakkını, hukukunu almak için, öz topraklarını almak için kendi vatandaşlarının oradan e, çıkarılmış olan vatandaşlarının kendi öz topraklarına, evlerine dönebilmelerini sağlamak için ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışında mücadelesini sürdürdü, sürdürüyor. Bu haklı mücadelede Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Silahlı Kuvvetleri sonuna kadar Azerbaycanlı kardeşlerin yanındadır. Bu değişmeyecek arkadaşlarım. Ve inşallah bunu da hep birlikte çalışmak suretiyle başaracağız. Ve tüm bunlara rağmen, tüm bunlara rağmen ateşkes konusunda da Azerbaycanlı kardeşlerimiz karara uydular. Ateşkes yapalım. Oradaki efendim şehitlerimizin, onların ölülerini ve diğer cenazelerin alınması bakımından. Fakat yine bu ateşkesi bozan, samimiyetsizlik yapan, bu konudaki verdikleri sözü tutmayan yine Ermenistan oldu. Biraz önce yansıda gördüğünüz gibi Gence ve diğer toprakları füzelerle çok acımasız bir şekilde oradaki sivil vatandaşı katledecek şekilde onları hedef alan evet, saldırılarını devam ettiler, devam ettiriyorlar. Dolayısıyla bunlara karşı bunların güçten başka bir şey anlamadıklarını da bütün dünya görmeli. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptıkları Askeri eğitim, eğitim e, işbirliği ve danışmanlık çerçevesinde Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraberiz. Ve diğer taraftan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı da biraz önce bahsettiğim gibi öz topraklarının e, bir an önce efendim e, boşaltılması ve kendilerine tekrar verilmesi hakkını isteyen bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Arkadaşlarım, Ermenistan, Azerbaycan topraklarını boşaltmadan, Karabağ başta olmak üzere, Ermenistan paralı askerleri ve oradaki teröristleri topraklarından çıkarmadan, onları geldikleri yere göndermeden durmak yok. Dolayısıyla Azerbaycan hakkını arıyor, hakkını alacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, Türk Silahlı Kuvvetleri de Azerbaycanlı kardeşleriyle beraber ve beraber olmaya devam edecek. Bu anlayışsızlık, bu zulüm, bu barbarlık o kadar açık ki bu ateşkes çerçevesinde bir fırsat verilen Ermenistan bunu dahi kötüye kullanmıştır. Bunu dahi insanlık suçu işleyerek, savaş suçu işleyerek efendim sürdürmüştür. Buradaki bu pervasızlığı üçüncü ülkelerin, üçüncü ülkelerin olaylara bakış şekli. Arkadaşlarım maalesef, maalesef çok acı bir şey ama bu bir gerçek. Eğer Türkseniz, eğer Müslümansanız size karşı bakış tamamen farklı oluyor. Hak, hukuk birbirinden ayrılmıyor. Dolayısıyla bu konuda herkesin bilgili ve bilinçli olması lazım, güçlü olmamız lazım. Hakkımızı, hukukumuzu alabilmek bakımından her zaman ülkemizi ve milletimizi korumak için hazır olmamız lazım. Burada uluslararası hukuktan bahsediliyor. Burada e, teamüllerden bahsediliyor. Burada mahkeme kararlarından bahsediliyor, anlaşmalardan bahsediliyor. Bütün bunları alt alta koyduğumuzda e, ortaya çıkan bir durum var. O da çok açık ve net. Ermenistan'ın biraz önce söylediğimiz gibi işgal ettiği toprakları derhal boşaltması. Çağırdığı, getirdiği paralı askerleri, çağırdığı, getirdiği teröristleri derhal topraklarından çıkarması. Hukuk bunu emrediyor. E, akıl, mantık bunu emrediyor ve bunu bekliyoruz. Bunun olmaması halinde de yapılması gerekenler belli. Bu konuda da e, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri büyük bir özveriyle, kahramanlıkla, fedakarlıkla e, faaliyetleri yürütüyor. Bu arada bu faaliyetler yapılırken başlangıçtan itibaren bugüne kadar başta siviller olmak üzere, masum insanlar olmak üzere, kadınlar, kızlar, çocuklar, yaşlı insanlar, orada birçok silahlı kuvvetler mensubu Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri kardeşimizin şehitlik, şehadet mertebesi ermiş bulunuyor. Bu vesileyle onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Şahsım ve sizler adına ve yaralılarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Tabii diğer tarafta bunların aileleri var. Onlara da başsağlığı diliyorum. Tüm Azerbaycan halkına başsağlığı diliyoruz. Sabırlar diliyoruz.
Biz bütün sorunlarımızı, sadece Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta değil, bütün sorunlarımızı gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, uluslararası hukuka uygun şekilde, teamüllere uygun şekilde, ikili anlaşmalara saygılı bir şekilde, iyi komşuluk ilişkilerinden yana, diyalogdan yana, siyasi çözümden yana olarak sürdürüyoruz. Ve yaptıklarımızı, bütün icraatımızı, bütün söylediklerimizi de her ortamda savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Bu milletin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk milletinin utanılacak bir şey yok arkadaşlar. Buna inanın. Buna inanın, bu güvenle konuşun, bu güvenle çalışın. Ne yaptıysak anlatmaya, ne yaptıysak savunmaya hazırız. Hesabını vermeye hazırız. Ve fakat karşımızdakiler bu şekilde yaklaşmıyorlar probleme. Maalesef. Bizim tüm bu diyalog taleplerimize, müzakere, konuşma, görüşme, hukuk ve hukuka uygun şekilde, hakkaniyete uygun şekilde yapılması gereken çalışmaları maalesef bu konuda biz karşılık bulamıyoruz. Her fırsatta gerilim, her fırsatta saldırı, her fırsatta bir şekilde olayları tırmandırmaya yönelik. Ve neden? Çünkü Batılıların bunlara sağladığı destek nedeniyle müthiş bir şımarıklık var. Müthiş bir şımarıklık var arkadaşlar. Maalesef üçüncü taraflar yeteri kadar objektif, yeteri kadar tarafsız, yeteri kadar akla, mantığa, hukuka ve aklı selime yaklaşmıyorlar problemlerin çözümüne. Bunu da her fırsatta üçüncü taraflarla yaptığımız görüşmelerde dile getiriyoruz. Onları aklı selime davet ediyoruz, konuları tartışmaya. Ve bazıları kapalı kapılar ardında birçok şey itiraf ederken dışarı çıktıkları zaman bunu maalesef çeşitli baskı sebeplerinden dolayı söyleyemediklerini, söyleyemeyeceklerini de açıkça dile getiriyorlar. Biz burada hukuk diyoruz, diyalog diyoruz, insan hakları diyoruz, karşılıklı sevgi, saygı, diyalog, iyi komşuluk ilişkileri diyoruz. Ve bu maalesef zaman içinde bir zafiyet gibi algılanmaya evriliyor. Bunun böyle olmaması gerek. Bu zafiyet değil bu. Fakat diğer taraftan da diyoruz ki biz hiçbir şekilde bir oldu bittiye müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir şekilde içinde olmadığımız, hakkımızın, hukukumuzu alamadığımız bir çözüme evet demeyeceğiz. Dedirtemezsiniz diyoruz. Hakkımızı, hukukumuzu savunacağız diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarım bu konuda bilgili olmak lazım, kararlı olmak lazım, azimli olmak lazım ve kararlarımızı göstermemiz lazım. Tabii bütün bunların hepsini yaparken de yaptıktan sonra da mutlaka bu dediklerinizi yapabilecek iktidara sahip olmanız lazım. Muktedir olmanız lazım. Yani onun için biz diyoruz ki evet biz azimliyiz, kararlıyız ve muktediriz. Bizi test etmeyin. Gelin konuşmalarla, görüşmelerle yapılması gereken ne varsa diyalogla bunları çözelim. Bizim orada çeşitli çalışmalarımız var. Gemilerimizin yaptığı, araştırma gemilerinin yaptığı tamamen bilimsel ve teknik çalışmalar var. Bu bilimsel ve teknik çalışmaları biz saldırı olarak görmeyin. A B C bir takım üniversitelerin ortaya koyduğu oradaki deniz yetki alanlarını, sınırlamaları bir e, kanun gibi, olmuş bitmiş gibi, dünyanın gerçeği gibi karşımıza çıkarmayın.
Kimse bize bir şey sormadan kendi başına çizme, çizgiler çiziliyor. Yetki alanları sınırları çiziliyor. Ve bunu da bizim kabul etmemiz isteniyor. Hayır. Hayır. Hiçbir şekilde on kilometre karelik bir adaya siz kırk bin kilometre karelik bir deniz yetki alanı veremezsiniz. Ve verseniz dahi, siz öyle düşünseniz dahi, tasarlasanız dahi, planlasanız dahi bunun bizim tarafımızdan kabul edilmesini beklemeyin. Etmeyiz. Dolayısıyla bizim buradaki e, bu barış elimizin e, tutulması lazım. Bu barış teklifimize, barışa giden yoldaki, diyalog yolundaki çalışmalarımızın e, komşularımız tarafından anlaşılması lazım. Buna gerekli tepkinin, gerekli reaksiyonun gösterilmesi lazım. Ve bu işbirliği halinde e, çalışmak suretiyle siyasi çözümlere ulaşmaya gayret göstermemiz lazım arkadaşlarım. Fakat onun dışında bizim hiçbir oldu bittiye de efendim evet demeyeceğimizi de herkes bilsin.